Oradaki Efe gibisiniz. Hani siz sanki Efe'siniz gerçek hayatta da.
Yani Efe bana çok yakın bir karakterdi o tabii yani. Hani sadece minik bir şey yaptığımız zaman Efe olabiliyordum. Efe hani bana en yakın karakter bu hayatta oynadığında Efe yani.
O zaman oynadığınız dizilerde kendinize en çok benzettiğiniz karakter Efe mi oluyor?
Efe. Ve ben Efe'yi bütün hayatım boyunca oynayabilirdim yani. Benim için hiç problem olmazdı gerçekten. Hani oyuncular işte artık bu rol bitti, ben yeni şeyler yapmak istiyorum falan, <laughs> hiç umurumda olmazdı ve hani Kavak Yelleri bence şu an bitse olurdu yani. Şu ana kadar devam edebilecek bir işti.
Evet.
Ve elimizdekinin değerini tam bilemedik.
Yani tekrar başlasa oynamak istersiniz o zaman.
Yani bu işler çok karmaşık işler. Sonuçta evet duygu olarak halka ait diziler ama kağıt üzerinde şirketlere ait. Siz mesela biliyor musunuz ki bir geçenlerde ben geçen sene bir isim vermeyeyim de bir internet haber sitesinde gelmiş geçmiş en iyi 100 dizisi anketi gördüm ve <laughs> Kavak Yelleri'ni onun içine sokmamışlardı. <laughs> Yani hani kimsenin o kadar da halk hariç maalesef kağıt üzerinde iş sahiplerinin pek umurunda olmayan bir şey yani. Sevmiyorlar bile Kavak Yelleri'ni.
Aslında oysa ki o zamanlarda çok fazla ilgi gösteriyorlardı size ve Kavak Yellerine karşı. Hani çok fazla oluyor.
Vallahi ilgi vardı ama hani ben sette bile birilerinin bana gelip kardeş bizde öyle şeyler olmaz, sen yanlış yapıyorsun. Deniz'in sevgilisini <laughs> falan diye böyle. Ben de gencim tabii, ne diyorsun sen diye.
Peki o zamanlarda böyle sette yapıyorlardı ama dışarıda da mesela bir yerde otururken gelip size rahatsız ettikleri oluyor muydu?
<laughs> Hayır, hayır, hayır. Yani şey o konuda hiç değil. Sadece bazen böyle fikrini beyan edenler oluyordu. Eyvallah diyorduk ona da. Ama öyle şey hiç görmedim. Herkes son derece sağ olsun. Hala da beni yani vay Efe diye herkes yani kimle karşılaşsam ben de bir
Ve herkes Efe olarak biliyor. Hani sanki siz Efe <laughs> ama yüzünüz, kişiliğiniz ve hani yüz tipiniz bile sanki Efe yani.
yani <laughs>
Sizin adınız Dağhan değil de Efe gibi herkes için.
ne yapayım yani vallahi bak sakallarımı da kesecektim hani biraz şey olsun diye ama dedim ki kesmeyeyim hani bir de böyle bir şey gözüksün diye yani. Ama zaten vardı bunlar şeyde. Yeni Gelin'de vardı.
Peki o zaman şöyle diyelim. Kavak Yelleri sizin için yeri çok ayrı, yani benim için yeri çok ayrı dediğiniz proje mi Kavak Yelleri, yoksa başka bir projenize mi diyorsunuz?
Yok tabii Kavak Yelleri tek yani. Hani bence gelmiş geçmiş yapılmış en iyi gençlik dizisi diyebiliriz. Ben de onun başrollerinden biri olduğum için son derece Mutluyum yani.
Hala izleniyor. Ben görüyorum. Twitter.
Evet, hala izleniyor ama maalesef ülkemizde oyuncuların telif hakkı olmadığı için yani hala izlenmesi bize hem acı hem mutluluk hem acı veriyor. <laughs> İkisi aynı anda. <laughs> Çok karmaşık bir duygu.